Burada benim en sevdiğim bisküviden var. Buraya bırakacağım. Sonra elimi yıkayıp gelip alacağım. Hadi bakalım, elimi yıkayayım, sonra gelip yiyeceğim. Elimi yıkadım geldim ama bisküviler burada değil. Nerede acaba? Şuradan sesler geliyor sanki. Aa, gülme sesleri de geliyor. Aa, Azat benim bisküvilerimi mi çaldın? Paketi de burada. Burada yiyorsun. Dolaptan aldın değil mi bunları? Ben bırakmıştım, elimi yıkayıp gelip alacaktım. Neyse, ben de gidip elmamı yerim. Hem daha sağlıklı. Şimdi burada elmalarım var. Azat bisküvilerimi çaldı ama. Neyse, sonra gelir yerim artık.
Şimdi abimin yatağına gideceğim.
Elmalarım yok. Nereye gitmiş elmalarım? Bu sefer de kim çaldı acaba ya? Gülme sesleri geliyor. Kısır kısır gülme sesleri geliyor. Nereden geliyor ya? Şuradan mı geliyor acaba? Yo. Buradan demiş. Aa, bir yerden geliyor. Aa, yine mi Azat? Aa, bir de yiyor. Ama onlar benim elmalarımdı. Ben yiyecektim ama abi çağır. Aa, Furkan çağırmıştı beni. Ah Azat. <laughs> Niye aldın benim elmalarımı ya? Of Azat. Ben de gider topumla oynarım. Ben de topumla oynarım.
Gelir misin? Abla gelir misin?
Geliyorum Azat. Neredesin?
Geldim.
Tamam, geliyorum. Topumla da sonra oynarım. Azat nerede ya? Buradayım dedi bana ama nerede acaba? Topum burada. Nerede acaba? Burada mı acaba? Yo, burada da değilmiş. Allah Allah. Nerede acaba bu çocuk? Kapının arkasında mı acaba? Yo, buraya da giremez.
Anne, şimdi annemin topunu alacağım. Şimdi ablamın topunu alacağım.
Azat neredesin? Azat'ı bulamadım ya. Of. Topum buradaydı. Topum nerede? Topum yok. Gülme sesi geliyor. Kesin yine Azat topumu aldı. Kesin. Kesin. Bu sefer nerede acaba? Buradadır kesin. Burada değil. Burada. Gül. <gasps> Bir de topumu almış ya Azat. Bisküvilerimi aldın, topumu aldın, elmamı aldın ya. Ne istiyorsun benden?
Yemeği abur cubur istemek istiyorum.
Ama zaten bisküvimi yedim, elmamı yedin, topumu oynadın.
Ama ben abur cubur istiyorum.
Zaten bisküvilerimi aldın. Yedin benim abur cuburumu.
<laughs>